Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra Benfica'nın başına geçen Jose Mourinho, yaptığı açıklamalarla Portekiz gündemine oturdu. Portekiz Ligi'nde birinci haftanın erteleme maçında Rio Ave'yi konuk eden Benfica, doksan artı bir dakikada Andre Luiz'in golüne engel olamamış ve sahadan bir ila birlik beraberlikle ayrılmıştı. Teknik direktör Jose Mourinho, takımının başındaki ikinci maçında ilk puan kaybını yaşamıştı. Portekizli çalıştırıcının maç sonunda yaptığı açıklamalar ise dikkat çekmişti. Benfica Teknik Direktörü Jose Mourinho, Rio Ave maçında saha kenarındaki topa müdahale etmek için koşarken böyle görüntülendi. Kişiliği olmayan hakem, karşılaşmanın ardından, bir gol atıyorsun ama bugünün futbolu buysa sırf birinin ayağına basıldığı ya da bir formanın hafifçe çekildiği için iptal ediliyorsa ben bugünün futbolunu sevmiyorum. Sonuçta başrolde, futbol şehrinde oturup hakemi hepimizin gördüğü şeyi izlemeye çağıran bir beyefendi oluyor, bir de kişiliği olmayan ve VAR'ın dediğinin peşinden giden bir hakem. Çağrıldığını gördüğüm anda zaten golün iptal edileceğini biliyordum. İfadelerini kullanan Mourinho, ülke gündemine oturmuştu, disiplin soruşturması açıldı. Deneyimli teknik adam, bu açıklamaların ardından disiplin soruşturmasıyla karşı karşıya kaldı. Benfica Teknik Direktörü Jose Mourinho, Rio Ave maçını böyle takip etti. A Bola'nın haberine göre Portekiz Futbol Hakemleri Derneği, Jose Mourinho'yu Rio Ave maçının ardından yaptığı açıklamalar nedeniyle Portekiz Futbol Federasyonu Disiplin Kurulu'na şikayet etti. Dünyaca ünlü teknik direktör ile ilgili nasıl bir kararın verileceği ise merak ediliyor.